Herkesin çok sevdiği, vazgeçilmez lezzet olan tam kıvamında trileçe yapıyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bu çok lezzetli tarifin yapımına geçiyorum. İlk olarak çırpma kabının içerisine 5 tane yumurtayı alıyorum. Yumurtanın içerisine 1 su bardağı kadar şeker ekliyorum ve şekerle yumurtayı yaklaşık 5 dakika kadar mikserde en yüksek devirde çırpıyorum. Çırpma işlemi 5 dakikadan az sürmesin. 5 veya 8 dakika kadar mutlaka çırpın. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir beyaz bir renk alacak. Daha sonra içerisine 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı kadar un döküyorum ve unu eleyerek döküyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekliyorum. Şimdi de yine mikserle çırpacağım. Yalnız bu sefer en düşük seviyede çırpıyorum. Buraya çok dikkat edelim. En düşük seviyede çırpalım ki içindeki baloncuklar sönmesin. Eğer baloncuklar sönerse kek güzel kabarmaz. O yüzden en düşük devirde yavaş yavaş çırpıyoruz. Evet, bu şekilde bir kek harcı hazırlıyoruz. Şöyle 35 santim kadar büyüklükte olan bir tepsiyi sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha sonra içerisine hazırladığım kek karışımını döküyorum. Tepsiyi önce biraz sallıyorum. Sonra birkaç defa da bu şekilde vuruyorum. Hem karışım daha güzel yayılsın hem de içinde biraz baloncuklar oluşsun diye. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında ilk 20 dakika fırının kapağını açmıyoruz ve daha sonra kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Yaklaşık 30-35 dakika içerisinde pişiyor. Kek pişerken şimdi krem şantiyi hazırlıyorum. Bir paket krem şantiyi çırpma kabının içerisine alıyorum. İçerisine bir su bardağı kadar süt döküyorum. Mikserin en yüksek devrinde çırpıyorum ve krem şantiyi hazırlıyorum. Ve hazırlamış olduğum krem şantiyi buzdolabında bekletiyorum. Pişen keki fırından çıkardım ve bu şekilde de kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş ve keki soğumaya bırakıyorum.
Şimdi de karamelini hazırlıyorum. Karamel için yarım su bardağı şekeri tavanın içerisine alıyorum ve şekeri ocakta ısıtıyorum. Isınıp eriyen şekeri şöyle bir karıştırıyorum. Tamamen erimesini sağlıyorum. Bu aşamada ocak ısısı bazen kısık bazen orta ateşe alınabilir. Şeker tamamen eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağını ilave ediyorum. Ve tereyağını bu şekilde karıştırıyorum ve içerisinde erimesini sağlıyorum. Ve tereyağı tamamen eridikten sonra içerisine bir paket kadar krema döküyorum. Ve kremayla beraber tekrar karıştırıyorum. Bu aşamada biraz krema soğuk olduğu için katılaşma oluyor ama yavaş yavaş krema tekrar ısındığında tekrardan sıvı bir hal alıyor. Ve hazırlamış olduğum karameli ocaktan alıyorum ve kenarda bekletiyorum. Şimdi ise sütlü şerbetini hazırlıyorum. Sütlü şerbeti için çırpma kabının içerisine 3 yemek kaşığı kadar toz şekeri ilave ediyorum. Ardından 3 su bardağı kadar süt döküyorum. Ve bir pakette kremayı ekliyorum. Ve eklemiş olduğum malzemeleri şeker eriyene kadar çırpıyorum. Şimdi de tamamen soğuyan kekin üzerine şöyle çöp şişle gözenekleri açıyorum ki şerbeti daha rahat çeksin diye. Şimdi üzerine şerbeti döküyorum. Şerbet zaten soğuktu. Keki de tamamen soğutmuştum. İkisi de soğuk olursa daha iyi olur. Daha sonra şerbetini tamamen çeken kekin üzerine hazırladığım krem şantiyi döküyorum. Ve şöyle çok dikkatli bir şekilde krem şantiyi üstten üstten kekin üzerine yayıyoruz. Sonrasında da hazırladığım karameli üzerine döküyorum. Ve karameli şöyle eşit bir şekilde dökmeye çalışıyorum ki üstten üstten çok rahat bir şekilde düzeltebileyim. Burada çok dikkatli bir şekilde düzeltiyoruz.
Ve şöyle çırpma kabının içerisinde krem şanti biraz kalmıştı. İçerisine biraz süt ekliyorum ve krem şanti üzerine desen oluşturmak için hazırlıyorum. Şöyle bir kilitli buzdolabı poşetinin içerisine döküyorum. Ve poşetin ucunu makasla kesiyorum. Ve şöyle tatlının üzerine çizikler atıyorum. Şöyle kenar kısımlarına da döküyorum. Ve trileçenin desenini oluşturuyorum. Önce bir yöne ve daha sonra da diğer yöne çizik atıyorum. Ve gördüğünüz gibi deseni oluştu. Daha sonra buzdolabına alıyorum ve yaklaşık 2 saat kadar buzdolabında bekletiyorum. Buzdolabında bekletmiş olduğum tatlıyı şimdi de çıkardım ve dilimleyip size kıvamını göstermek istiyorum. Dilimlerken şöyle şekillerini bozmamaya çalışıyorum. Tamamen çiziklerin orta kısmından gitmeye çalışıyorum. Ve her seferinde de bıçağı temizliyorum ki daha güzel şekiller ortaya çıksın diye. Keki, kreması ve karameli gerçekten çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi hiç kimsenin hayır diyemeyeceği çok lezzetli bir tatlı. Ve şöyle de size kıvamını göstermek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.